Rasputin Çar ailesiyle ilk kez tanıştığında onlar üzerinde derin bir etki oluşturuyor. Çünkü Romanov hanedanlığı büyük bir sorunla karşı karşıya o dönemde. Veliaht Prens olan Alexei hemofili hastası. Hemofili kanın pıhtılaşmaması nedeniyle küçük bir yaralanmanın bile hayati tehlikesi olabileceği bir hastalık diyebiliriz. En ufak bir yara o anda Veliaht Prens'in sonu olabilir ve Romanov hanedanlığının da sonu olabilir. Çünkü Alexei tek veliaht. Bu durum Rus İmparatorluğu'nun geleceği için büyük bir tehdit oluşturuyor ve Çar ailesi de oğullarının sağlığına bu nedenle odaklanmışlar. İşte Rasputin'in ortaya çıkması da hayatlarını bu yüzden değiştiriyor. Çünkü Rasputin dualarıyla Alexey'in acılarını hafifletmeye ve hastalığını iyileştirmek için kendisine yararlı olabileceğini söylediği bazı yöntemlerle ortaya çıktığında her şey değişiyor. Çünkü saray doktorları o dönemde çaresiz kalmışlar artık. Kimse nasıl olduğunu anlayamıyor ama onun duaları, sözleri Alexey'in krizlerini bir şekilde yatıştırmış. Bu olay özellikle Çariçe Alexandra'nın gözünde tıpkı halkın ona baktığı gibi İsevi bir şifa kaynağı gibi göstermeye başlıyor ve böylece sarayda ve imparatorluk ailesinin gözünde hızlı bir şekilde Rasputin'in yükseldiğini görüyoruz. Tabi Çariçe oğlu Alexey için getirilen doktorların başarısızlığı karşısında ve Rasputin'in iyileştirici etkisini gördüğünde artık tıp bilimine olan güvenini kaybetmiş ve oğlunun sağlığını Rasputin'e emanet etmiş. Yani Romanov hanedanlığının geleceği bu köyden gelmiş basit adama emanet edilmiş oluyor.